Arkadaşlar merhaba. Bugünkü tarifimiz soğan marmelatı. Aslında oldukça pratik bir tarif ve bir o kadar da lezzetli. Öncelikle şunu belirteyim. İnternetteki diğer tariflerde çok daha fazla malzeme ve çok daha fazla baharat çeşidine rastlayabilirsiniz ki hatta yabancı kaynaklarda alkol yani şarap da kullanıyorlar. Ancak ben çok daha az malzemeyle en sade ama en lezzetli halini yakalamaya çalıştım. Umarım siz de beğenirsiniz. İşe her zamanki gibi soğanlarımı doğrayarak başlıyorum. Daha sonra siz isterseniz küp küp de doğrayabilirsiniz ya da yarım ay şeklinde, hani piyazlık dediğimiz şekilde de doğrayabilirsiniz. Daha sonra doğradığım soğanların üzerine bir su bardağı şeker ekliyorum. Bir su bardağı şeker ekledikten sonra balzamik sirkeyi ve ben bu tarifte baharat olarak defne yaprağı kullandım. Defne yapraklarımı ekleyeceğim. Benim defne yapraklarım taze, bahçeden kopardığım için, ama sizin elinizde kurusu varsa kurusu da olur. Hatta baharat tadını birazcık arttırmak isterseniz birkaç diş karanfil de ekleyebilirsiniz. Bu noktada soğanlarımı iyice karıştırıyorum. Şekeri, sirkesi her yere yayılana kadar ve defne yaprakları da içinde kalacak şekilde. Yaklaşık bir buçuk iki saat sonra bu şekilde sularını salmış oluyorlar. Aynı reçel yaptığımız mantık. Reçelde de bir gece önceden meyvelerimizi şekerle bekletiriz ya suyunu salması için. Burada da aynı mantığı kullanıyoruz. Daha sonra ben bir çelik tencerede, hatta sığ bir tencerede bu şekilde pişiriyorum. Kaynadıkça renginin ve suyunun koyulaştığını ve biber, soğanlarınızın da artık böyle iyice yumuşadığını göreceksiniz. Arada bir karıştırın ve bir miktar tuz ekleyin. Tuz ekledikten sonra defne yapraklarınızı çıkartabilirsiniz. Zaten bu aşamaya kadar aromasını da artık iyice vermiş olacak. Gördüğünüz gibi suyu iyice azaldı, rengi koyulaştı ve bu kıvam tam bizim aradığımız kıvam. Birazcık oda sıcaklığına geldiğinde kavanozuma alıyorum ve buzdolabında saklıyorum. Etlerin, köftelerin yanında çok iyi gider. Hamburgere çok iyi yakışır. Hatta güzel bir peynir tabağında da peynirlere çok güzel eşlik eder. Bir dilim kızarmış ekmeğin üstünde. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Birazcık bizim damak tadımıza yabancı bile olsa test etmenizi, tecrübe etmenizi tavsiye ederim. Eğer denerseniz Instagram'da bizi etiketleyerek paylaşmayı, Instagram'dan takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.